Şimdi ise gelin beraber çıkarma işlemini nasıl yapabileceğimize bakalım. Aynı şekilde bakalım bu kutudakiler bize ne diyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane artı işaretli puluz diyorlar. 5 tane artı işaretli pul. Sonra çıkarma işlemi olduğu için aradaki eksi işaretim zaten burada. Bu kutudakiler ne diyor? Biz de 5 tane artı işaretli puluz ama 2 tanemiz gidiyor. Gördün mü? 2 tanemizi çıkardık. 2 tane artı pul kutudan uzaklaştı. Peki o ikisi çıkarsa kutumda kaç tane pul kaldı? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gördün mü? 3 tane. Ama bunlar ne? Artı işaretli. O zaman artı 3 diyorum. Çıkarmayı da böyle yapıyoruz. Şu ilk kutudaki 5 pulu yazıyorum. Ardından ikinci kutuda bize eksilen, yani şu kaç tanesi eksilmiş onu söyleyecek. O da gördüğün gibi böyle işaretleniyor ve bunlar gezmeye gidiyor. Geri kalanlar da bizim sonucumuzu oluşturuyor. Bir örnek daha yaparak pekiştirelim. Peki buradaki kutudakiler bize ne diyor? Biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eksi işaretli puluz. Yani biz eksi 6'yız diyor. Peki buradakiler ne diyor? Biz de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eksi puluz. Ama bizim 3 arkadaşımız, 3 tane eksi işaretli arkadaşımız gezmeye gitti diyor. Bunlar gittiğine göre eksi 3 tanesi ayrılmış, öyle değil mi? Eksi 3 tanesi ayrılırsa kaç tane kaldı içeride? 3 tane eksi kaldı. İçeride kalanları da geldim buraya yazdım. Geri kalanlar eksi 3'tür diyoruz. Bununla devam edelim. Buradakiler bize ne diyor? Biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eksi işaretli puluz diyor. Yani biz neyiz? Eksi 6'yız. Aferin sana. Peki bu kutudakiler bize ne demek istemiş? Bu kutudakiler bize diyor ki biz eskiden neydik? 6 tane eksi işaretli pulduk. Yani şurasıydık. Ama bizim içimizden 6 tane değil de bizde olmayanı da istediler. Eksi 9 pul çıkarmak istediler. Eksi 9 pulu çıkardım. Hemen yazıyorum aşağıya. Eksi işaretli 9 pulu bizden aldılar. Alırlarsa benim ne kalması gerekiyor? 3 tane artı pul kalması gerekiyor. Neden? Çünkü hani artı, eksi, artı, eksi arkadaş olup çıkıyorlardı ya. Arkadaş olup çıkıyorlardı. Peki buradaki 6 tane eksi vardı, tamam. Ama bu eksi 3 tane bende yoktu. Ben bunu da almak istedim. O zaman içeride bunların neyi kaldı? Artıları kaldı. Artı 3 kaldı. O yüzden sonucum artı 3'tür diyorum.